Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepinize güzel, mübarek, hayırlı cumalar, güzel hafta sonu başlangıçları, şabat şalomlar diliyorum. Saat on yedi kırk iki oldu. on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Ee, haftaya çalışmıyorum ya, ne kadar güzel bir şey. Yarın çalışıyorum ama, ama problem değil. Haftaya çalışmadığım için yarınki çalışmam bana koymuyor. Bu gereksiz açıklamalardan sonra <laughs> şimdi bir arkadaş ya bunlardan ne bahsediyorsun ya demeden evvel ben hemen şuradan Sesli Gazete'ye geçeyim de siz de bir like atın, bir abonelik falan, bunları unutmayın arkadaşlar. Bu video bir dört bin izlensin ya, dört bin. Hadi başlıyorum. Evet. Ş- hadi lan oynasana. <laughs> Şu haber çıktı ilk önce karşıma. A K P'li Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı. Bu Canik nerede ya, çok merak ediyorum ben. Gemini İsrail malı, Grok da Elon Musk'ın, onu da geç. Next Sosyal yerli ve milli sosyal medya platformumuz tamamen yerli. Hemen yükleyin. Yükleyen mesaj atsın, hediye yollayacağım. Pezevenk kesin yollamaz. Kesin yollamaz. Hediye yollayacakmış. Şimdi bir adam, yani A K P'liler, tamam, bu siyasal İslamcılar bir şeyin reklamını bu kadar çok yapıyorsa ulan bunu devlet mi açtı? Size ne yani, tamam mı? Siz hükümetsiniz. Yani hükümetin özel olması gereken, özel girişimle açılması gereken bir platformu, neyse, bir fabrika, bir şirket neyse, bunların sürekli böyle reklamını yapması, burada bir tuhaflık zaten başından beri var. İnsanların yoksa yok Kumru çıkmış, yok Next Sosyal çıkmış, yok Tok olmuş, yok bilmem ne olmuş. Sorun bunlar değil. Sorun bunları sizin tuhaf bir şekilde sahiplenmeniz, bunların reklamını yapmanız ve bunların üzerinden P R'ınızı yapmanız tuhaf falan. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey. Ulan devlet şey yapar mı? E, Next Sosyal diye platform yapar mı? Neyse yani. Niye bu kadar reklamını yapıyorsunuz? O tuhaflık olan, onu anlamıyorlar. Biz onu söylediğimiz zaman siz işte bizim milli değerlerimize karşı çıkıyorsunuz falan diyorlar. Şimdi hediye verecek. Bu, bu <laughs> davarı hatırladınız mı arkadaşlar? Bundan bir iki ay önce bir haber vardı. Canik'te bir ilkokulda mı ne çocuklar oyun parkı istiyorlar. Yani o oynayacakları bir şey istiyorlar. Okulun bahçesine mi ne? <laughs> Bu da marifet gibi oraya işte bank götürüyor. Bir tane bank çocukların oturması için. Ee, <laughs> çocuklar da teşekkür ediyorlar. Ulan bankta mı oynayacak çocuk? Ne yapsın? Bank istemedi senden. Oyuncaklı sal, işte salıncak ne neyse yani. Top oynamaları için bir basket potası falan onlardan istedi yani. Gitti bank bulmuş, bank getirmiş. Bir de çok matah bir şey yapmış gibi çocuklarımıza otursunlar diye bank getirdik diyor. Ulan çocuk o çocuk. Davar. <laughs> Hatırladınız mı o şeyi? Burada bir tanesi hatta, dur bakayım.
Bak işte şu. Canik Belediyesi okuldaki oyun alanı yetersiz olduğu için okula iki tane bank koyuyor. Bunu işte çocuklar gidiyor böyle bir şey istiyoruz diyor. Bunlar da çok büyük bir şey yapmış ki bank koymuşlar ya. Düşünebiliyor musunuz? Canik Belediyesi bank koymuş çocuklar otursun diye. Yani sonunda sanıyorsun ki böyle çocuklar mutlu mesut olacaklar falan. Oh be, sonunda bankımız geldi falan. Neyse işte bu herifler böyle. Next Sosyal. Bir de yerli ve milli dediğiniz şeye niye İngilizce isim koyuyorsunuz ya? Yani her şey yerli ve milli, bir tek ismi mi yersiz? Next Sosyal. Ee, kredi kartı kullanıcısı Buket Aydın mı ne lan? Artık evlenmek istiyormuş. Artık yaşadığımızı yaşadık, artık evlenmek istiyor. Kredi kartına taksit oluyor mu ablacığım? Niye aldıysam ben bunu ya? Ah geldi. Meşhur ikili. Yeni vergi paketi T B M M'ye geldi. Oğlum yatıyoruz kalkıyoruz vergi lan. Yatıyoruz kalkıyoruz vergi koyuyorsunuz. Yatıyorsunuz kalkıyorsunuz oradan on nasıl ucundan biraz alabiliriz. Baktık orada biraz insanlar hani biraz gelir elde ediyor veya biraz ucuza kazan, ucuza alışveriş yapıyorlar. Biz onlara nasıl çökebiliriz? Ama bunun hesabını kitabını yapan e, aç herifler bunlar ya. Tapu devirlerinde beyan edilen değerin gerçek dışı olması halinde uygulanan vergi cezası oranının yüzde yirmi beşten yüzde yüze çıkarılıyor. Sanki devletin işlerinde bunlar bütün işlerini böyle kitabına uygun yapıyorlar da namussuzlar. Sıfır ve ikinci el araçların satışına sıfır nokta iki oran, bir şey değil iş ya, sıfır nokta iki oranında o zaten seneye sıfır nokta yedi olur, sonra üç olur, beş olur. Noter harcı getiriyor. Oğlum zaten alırken satarken bir harç març bir şeyler ödüyorsun yani. Ben öyle biliyorum. Eskiden öyleydi. Notere motere gidiyorsun. Bir işin içinde noter varsa zaten ödüyorsun. Kuyumculara, otogalerilere, emlakçılara ve bazı sağlık kliniklerine yıllık sabit harç getiriliyor. <laughs> Otobok her şeye koy, her şeye. Sen bunlarla ilgileneceğine git. Kliniklerde yaşanan e, neydi o çetenin adı? Yeni Doğan çetesiyle ilgilen. Onlara mani olmaya çalış. Bunlar biz nasıl vergi koyarız diye işleri güçleri bu. Evet. Bir A- <laughs> A K P şimdi Diyarbakır İl Sağlık Müdürü nasıl gelecek? Bu dönemde bu arsızlığı yapıyorsa A K P'lidir bir adam. Dün diyor herif bütün hırsızlar C H P'lidir diyor. Puştu, bunlar hiç görmez. Yani devletin <laughs> malına çöreklenmenin her türlü versiyonu var bu heriflerde ya. Bak olaya bak. Diyarbakır İl Sağlık Müdürü Doktor Emre Asiltürk. Diyarbakır İl Sağlık Müdürü. Sen bakan değilsin. Bakan dahi olsan olmaz da. Hadi diyelim bakan değilsin. Hadi milletvekili değilsin. Başbakan artık yok dedi olsan değilsin. Oğlum sen götü boklu bir il sağlık müdürüsün lan. İl sağlık müdürüsün. Sağlık Bakanlığı'nın Ankara'daki yaptığı toplantıya uçakla geldi. Tamam, anlaşılabilir. Uçakla gittin.
Makam aracı Asiltürk'ü Esenboğa Havalimanı'ndan alıp toplantıya götürmek üzere Diyarbakır'dan Ankara'ya karayoluyla boş şekilde getirildi. üç dört gün arabayı meşgul ediyorlar. O arabaya benzin koyuluyor. O arabanın şoförü var. E, tabii giderler artıyor. Niye? Bu götü boklu İl Sağlık Müdürü'nün götü rahat etsin diye ulan pezevenk bin havaşa git. Eşşoğlu eşek. Sen kim köpeksin de oradan uçakla gidiyorsun, oradan makam ara... Lan taksiye taksi tut, ne bileyim şeyi vardır en azından, hani özel taksi biraz daha böyle kallavi taksiler falan var. En azından hadi onlara bin yani. Lan bu kadar görmemişlik, bu kadar şeylik olur mu ya? Herif makam aracı. Bir de İl Sağlık Müdürü'nün makam aracı var ya. Yani o, o, o da başka bir olayın vehamet kısmı yani. İl Sağlık Müdürü de <laughs> ne geziyor arkadaş? Makam aracı ne gezer ya? Ulan herkesin altında, muhtarın bile altında makam aracı var ya. Ya böyle bir ülkede ekonomi düzelebilir mi arkadaşlar? Utanmaz herif ya. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eski Başkan Yardımcısı Emrah Şener, kamuyu yüz milyon T L dolandırdığı iddiasıyla tutuklandı. İki gün önce yapmıştık bunu. Şener'in çipli kart ve Troy yazılım ihalelerinde usulsüzlük yaptığı belirtiliyor. Şimdi bu dönemde tabii böyle adamların yolsuzluktan falan tutuklanması, yolsuzluktan tutuklanman için C H P'li olman lazım. Bir. İkinci e, şey de tutuklanma sebebi o aşırdığın, üttüğün parayı paylaşmıyor olman lazım. Yani bunun haricinde Türkiye'de yolsuzluk yaptığı için kimse tutuklanmaz. A K P Türkiye'sinde. Yani bir para çalınıyor orada, olur mu lan, orada herkesin payı var. Yani şimdi o payı vermezsen tutuklanırsın yani, yolsuzluk yaptığı için değil. Ya da yani tek yolsuzluk yaptığı iddia edilerek tutuklananlar işte İmamoğlu gibi falan, neyse. Ya onlar da yapmazlar demiyorum. Yani insan herkes yapar da yani şu Türkiye'nin konjonktüründen bahsediyorum. Ee, tutuklamışlar bunu. Neyse ama <laughs> şöyle bir haber düşüyor. Mehmet Şimşek'in Emrah Şener göreve atandığında <laughs> yaptığı paylaşım. Kendisi en iyi ve en parlak ekonomistlerden biri. <laughs> Doğru. yüz milyon çip dolandırıcılığı yapmış. Yani şimdi Mehmet Şimşek böyle bir şey söylemiş. Şimdi silmemiş, hatırlayamamıştır attığı tweet'i. Şimdi bunu, bunu gördüyse eğer siler muhtemelen, ben öyle bir şey demedim falan diye bir zamanlar birileriyle ilgili atıyorlardı. Sonra değil mi onu atanlar şey, yani onu sevenlerse terörist oldu. Bunlar yok biz öyle değiliz, biz kandırıldık falan dediler. Ee, ama bu çok da bir şey değil yani, bir şey değiştirmiyor. Çünkü Mehmet Şimşek bunu attı da Mehmet Şimşek hakkında da Tayyip bir zamanlar değil mi ileri geri konuşuyordu böyle. Mehmet Şimşek'le ilgili iddiaları vardı bundan bir üç beş sene önce falan. Sonra tekrar onu aldı. Ekonomi Bakanı yaptı yani. Bunlarda tutarsızlık, omurgasızlık, şey, adet, gelenek, töre.
A K P Kars Milletvekili Adem Çalkın, hepinizin tanıdığı, yakından tanıdığı bir isim. Kim lan Adem Çalkın'ı kim bilir? Kars'ta durumlar çok iyi elhamdülillah. Elhamdülillah. Sofralarımız bereketli, sofralarımız dolu. Böyle bir ilde açlıktan, yokluktan bahsetmek doğru değil. Biz tüm Türkiye'nin geri kalanı olarak zaten tek düşündüğümüz buydu. Acaba Kars'ta durumlar nasıl? Sofralar dolu mu? Yani bereketli mi? Diye bunu düşünüyorduk yani. Eğer Kars'ta sofralar doluysa tamam yeter ya. O zaman Türkiye'nin geri kalanı siktir et yani, önemli değil yani. Mühim olan Kars'ta sofraların nasıl olduğu. Çok merak ettiğimiz bu konuydu. Bu konuya açıklık getirmiş Adem Çalkın. <laughs> Sağ olsun, Allah razı olsun. Tamam o zaman bütün kafamızdaki tereddütler gitti şimdi. O zaman ekonomi iyi yani. Tamam, ekonomi iyi. Evet. C H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz. Pardon. A B, A B D Araştırma Kurulu'nun on beş Eylül'de Trump'a sunduğu raporda iki strateji belirlenmiş. Bu tip stratejiler bilmem neler var. Şimdi ben bunu niye aldım biliyor musunuz? iki üç gündür bu Trump meselesi Gazze mazze oldu ya, böyle Tayyip'in sırtını sıvazlıyorlar vesaire filan. Oldu. Şimdi bizim işte sakalımız yok veya yeterince uzun değil ondan dolayı. Aynı şeyleri diyoruz adamla. Ben iki gündür, üç gündür bütün videolarda ne diyoruz? Ya bu adamlar Türkiye'nin dinamiklerini biliyorlar. O bulundukları ülkelerin dinamiklerini biliyorlar. Orada nasıl milleti galeyana getireceklerini, nasıl gaza getireceklerini, nasıl başta bir adam, nasıl bir adam başa getirilir, nasıl başta tutulur, nasıl devrilir, bunları çok iyi biliyorlar. Ee, şimdi orada biraz Tayyip'e övgü düzdüğün zaman ondan sonra içerideki o dinamikler görüyor musunuz işte Trump Tayyip'i övdü bilmem ne falan diye Trump aynı Trump aptallaşma dediği zaman ondan bahsetmiyorlar ama mesela. Dedik. Bu adam da aynısını söylüyor. A B D Araştırma Kurulu'nun on beş Eylül'de Trump'a sunduğu raporda iki strateji belirlenmiş. Türkiye'deki hukuksuzlara karşı çıkıp faturayı büyütmek. Evet. Veya hukuksuzluklara ses çıkarmayıp ekonomik siyasi bağımlılık yaratmak. Evet. Yani kullanışlı aptallık. Ben bunu kullanayım yani çevrede, bölgede çıkarlarım var. Orada işte petrol var, o var, bu var, İsrail var, bir sürü şey var yani. Orada ben benim işime kullanışlı olan şu anda tek adam Tayyip. Şimdi ben Tayyip'i deviririm de orada yani. Ne alacak yani Tayyip'i devirsem ne olacak? Yerine getireceğim adamı terbiye etmek zorunda kalacağım bilmem ne, hiç gerek yok. Yani orada kalsın. Türkiye'de hukuksuzluklar aman umurumda mı yani, hapisteki bebeğiymiş bilmem neymiş demokrasiymiş filan. Belgesi burada diye bir şey gösteriyor. Bu tip şeyler bazen e, basına sızabiliyor. Olabilir yani. Ben tanımıyorum C H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz. Tabii şunu demek hani kolay yani C H P'li bir tane kağıt uydurmuştur, bulmuştur filan demek kolay da e, Amerikalılar da bundan zaman zaman bahsediyorlar bu tip şeylerden.
Marmara Üniversitesi Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ndeki bisiklet yolu. Bu külliye de her tarafa külliye, külliye, külliye. Sanki böyle ilim irfan saçıyor <laughs> o külliyeler. Ee, Allah'tan benim okuduğum dönemde öyle bir şey yoktu. Marmara Üniversitesi kim bilir neresindedir. Neyse külliye yapmışlar arkadaşlar. Bisiklet yolu yapılmış. Bisiklet yolu yolun üzerinde. Recep Tayyip bisiklet süren adam o <laughs> beton yazıyı görüyor Recep Tayyip Erdoğan. Muhtemelen şeydir, Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini görünce yolunuzu çevirin filan diye orada subliminal bir mesaj <laughs> veriyor olabilirler. Ulan eşşoğlu eşekler, bir şey yapıyorsunuz bari. Hayır şimdi bunu gören adam küfür edecek. Hayır burayı, bunu buraya koyanın filan diyor. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na hakaretten <laughs> adama dava açılacak. Ulan pezevenk biraz geriye doğru yap, küçük yap, havaya kaldır, ne bileyim bu yolun ortasında <clears throat> şey mi olur? Dallama. <clears throat> Biz herifin suratını görünce dayanamıyoruz dedi. İsmini bisikletle giderken, bari bisiklet sürerken karşıma çıkma be der insan. A K P'nin kurucusuna yakalama kararı. Şimdi tabii A K P'lerin içinde de artık eski A K P'liler biliyorsunuz, yani A K P artık eski A K P değil. Ee, A K P'nin kurucu isimlerinden eski M K Y K üyesi Cüneyt Zapsu hakkında Can Holding soruşturması kapsamında yakalama kararı çıkarıldı. Yurt dışına, yurt dışında bulunan Zapsu'nun bazı bürokrat ve siyasetçilerle temasa geçerek kararın tanık statüsüne çevrilmesinin ardından ifade verdiği iddia edildi. İddia ediliyorsa Türkiye'de bir şey o yani vardır orada bir şey. Ee, muhtemelen şöyle olmuştur. Şimdi ya efendim Cüneyt Zapsu mu bizim kurucu ya? Oğlum bizim kurucu ne geziyor orada filan. Ne o? Şey işte e, suçlu neyse şüpheli. Olmaz onu değiştirin. Ne yapalım? Tanık yapın, o tanık olsun şimdi. A K P'nin kurucusu suça bulaşmış filan dedirtmeyelim. <laughs> Sanki kendileri hiç suça bulaşmamışlar da. Öyle bir şey olmuştur yani. Komik. Adamlar bir, bir çentikle böyle şey değiştiriyorlar. Sana on yıl vereyim. Sana on beş yıl vereyim. Ha, iyi hal biraz güzel bir tipe benziyor. Sana üç yıl oradan indirdim. Sana yedi yıl ceza veriyor filan. Böyle Türkiye'de hukuk. Vakıflar Genel Müdürlüğü İ B B'den el konulan <laughs> anası belirlenen Gezi Parkı'nın bir bölümünü kafe ve çay bahçesi olarak aylık altı yüz bin T L'ye kiralama ihalesine çıkardı. Ya arkadaş, ya her yere, her boka çay kahve bahçesi açmak zorunda değilsiniz ya. Şu Türkiye'de nefret edilesi bir şey. Ben oralarda yaşarken de işte üniversitede falan ulan gidiyorsun. Arkadaş o Üsküdar'ı bilmem neyi, Kadıköy'ü, ulan tüm sahil boyunca kafeler bile. Abi nedir bu ya? Bir anlatmışımdır size. Burada bir arkadaşla mı neydi? <clears throat> Sen Nehri'nin üzerinde şey yapıyoruz işte, o batomuşlar var, gemiler Sen Nehri boyunca gidiyor geliyor, tarihi yapıları falan görüyorsun. Ulan Sen Nehri boyunca iki tane üç tane falan var, tamam mı bunlardan? O da çok şeydir yani, belli aralıklarladır. Yani öyle herkes ihale yapalım buraya. Şuranın anasını belleyelim. on kilometre boyunca Sen Nehri Paris'in içinde her taraf çay bahçesi olsun. Böyle bir şey yok. İnsanlar <laughs> oraya onu görmeye gelmiyor yani. Nehir kenarında koşalım, yürüyelim, bilmem ne dinlenelim, güneşlenelim falan diye gidiyorlar yani. O arkadaşla konuşuyor, ulan dedi bu, bu Türkiye'de olsa dedi. Şimdi baktım dedi, fark ettim dedi. Bu Türkiye'de olsa dedi. Bunun, bunun her tarafına dedi çay bahçesi olurdu burası dedi. Hakikaten de sonra düşündüm. Hakikaten lan doğru dedim, Türkiye'de de öyle. Ya bu nedir ya, her tarafa çay kahve bahçesi. Ulan bir yerde tamam açacaksın Gezi Parkı. Bir tane koyarsın girişini, bir tane de öbür tarafa koyarsın. Hani çok büyükse sonuçta burası Central Park değil yani. E bitti gitti yani. Her taraf, her yere, her yere çay bahçesi, her yere. Şimdi bunu da belediyeden <laughs> aldılar ya, Vakıflar Genel Müdürlüğü. Para getirecek her şeyi yaparız yani. Ülkenin hına koruz, problem değil. Bunlar da zaten yandaşlara gider. Numan Kurtulmuş. Ana dili ana sütü kadar helaldir. Bu ülkede hiç hiçbir kimse dilini istediği gibi kullanmak için bir şekilde sorgulanamaz. Ya bir siktir git. Ulan pezevenkler, mecliste adam iyi bayramlar diyemedi lan Kürtçe, mikrofonunu kapattınız. Ya siz ne aşağılık adamlarsınız ya. Adam Kürtçe, Süryanice, işte iyi bayramlar, iyi seneler diyecek bu ya. Bunu kapattınız ulan siz, bu böyle heriflersiniz. Yani o sokakta yaşananları filan saymıyorum. İşte zabıta geliyor, Kürtçe müzik çalan çocuğun <laughs> gitarını filan kırıyor filan, öyle hadiseler görüyoruz biliyorsun. İngilizce söylese bir şey olmuyor, Kürtçe söyleyince oluyor. Yani sadece Kürtçe için değil, başka bir, bir işte ne bileyim Lazca da olsa söyleseler belki ona da müdahale edecekler, bilmiyorum. Bir de bu utanmaz çıkmış ana dili ana sütü gibi helaldir bilmem nedir. Bu ülkede siz helal haram ne bilirsiniz lan. Evet. Bir iki yüzünün daha haberiyle bitirdikten sonra Sesli gazetemizi de aynı zamanda bitiriyoruz. Ben gidiyorum. Siz de kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yarın iki hafta oldu. Yarın bir canlı yaparız diye düşünüyorum. İnşallah yaparız. Yapar mıyız? Yapalım ya. Bakalım. Yapalım. Bekleyenler var. Hadi hayırlı akşamlar canım arkadaşlarım benim.